Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size bir açılım yapalım dedik. Ee, aklınızdaki kişi açılımı yapalım dedik. Hakkınızda ne düşünüyor diye. Ee, bence merak edilen bir konu. İki tane deste hazırlayacağım bunun için. Ee, klasik tarotta. Ee, üstlerine de birer tane melek tarotu seçeceğim. Ee, onar kart seçmeyi düşünüyorum. Desteler için objeler de koyacağım. Seçmeniz daha kolay olsun diye. Ama isterseniz objesi de tabii ki seçebilirsiniz. Ben karıştırırken önünüzde karıştıracağım zaten. Ee, aynı şekilde şimdi aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor e, diye bir açılım yapacağım için aklınızdaki kişinin kim olduğu önemli değil. Ee, ama yani şöyle karşı cins olsun. <laughs> Önemli olan bu. Ee, karşı cinsiniz olsun. Ee, ama kadınsa erkek, erkekse kadın için tabii ki yani düşünebilirsiniz. E, aklınızdaki kişi derken sevgiliniz olabilir, ex partneriniz olabilir, şu an düşündüğünüz platonik olabilir, e, yeni ayrılmış olabilirsiniz. Yani her türlü ilişki partner durumu için geçerli, her cins için de geçerli olmuş oluyor. E, bu arada karşı cins dedim ama tabii ki e, bunu sevgili olarak da düşünebilirsiniz yani. İlla aynı cinste tabii sevgili olmak durumunda değilsiniz. Bu da bir gerçek. Partner durumu diyelim biz buna. Evet. Kestim. Önce şu desteği de seçelim. İlk deste için yedi, sekiz, dokuz, on. Bu ilk destemiz olsun. bir, iki, aklınızdaki kişi ne düşünüyor, ne hissediyor? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şu desteği bir kaldıralım. Şimdi bunu karıştırıp birer tane de üstüne böyle sonuç gibi son nokta atışı nokta koyacak birer kart seçelim. Onu da şöyle, onu da şöyle kesmek istedim. Bu birinci için.
Tekrar karıştırıyorum. <laughs> Öyle yapmak istedim. Şu da ikinci için olsun. Evet, destelerle işimiz bitti. Şöyle yapmak istiyorum ben. Evet, üzerlerine obje koyacağım. Şu birinci destemin objesi. Çok tatlı, çok güzel. Biliyorsunuzdur zaten bunu. Rüya kovucu diye geçiyor. Bu da ikinci destemin objesi. Bu da bir bileklik, o bir anahtarlık. Bu da bir bileklik, balıklı, turuncu. Bence çok şirinler. Objesiz de tabii ki seçebilirsiniz. Objeyle de seçebilirsiniz. Şöyle bir üç beş saniye bekleyeceğim ama çok beklemeyeceğim. İsterseniz durdurabilirsiniz zaten seçerken. Bence artık başlayabiliriz. İlk desteğiyle başlayalım. İkinciyi şöyle kenara alalım. Ee, objesini de buraya koyalım. Enerjisi devam etsin. Şuna son bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyormuş? Alttan açacağım. Önce onları aldığım için. Hmm. Önce bir hepsini açayım kartların. Evet. Şimdi şöyle aslında ee, yani bu açtığım, tabii öbürüne bakmadık ama bu açtığım deste aslında e, güzel şeyler düşünüyormuş. Hala güzel de düşünüyor. Ama sanki burada geçmişle ilgili e, kafasını karıştıran bir durum olmuş. Yani e, sanki bu kişi hem duygusal hem de e, karşınızdaki kişiden bahsediyorum. Hem duygusal hem de biraz otoriter bir karakter. Yani bunun sıkıntısını e, yaşamış olabilir e, ilişkinizde ya da işte arkadaşlığınızda, flört döneminizde neyse. E, aynı şekilde geçmişinde e, yani bir kadın dolayısıyla yara almış ya da bir kadından ötürü e, kendi elini kolunu bağlı hissettiği bir durum olmuş olabilir. E, bu da e, ilişkinize yansımış olabilir. E, ama aslında yani bu durumun haricinde baktığınız zaman e, sizin için yani bu olaylar yaşanmış olmasına rağmen olumlu bir düşünceye sahip. Hala olumlu bir düşünceye sahip baktığınızda. E, yani burada bir para onlusu ve yıldız kartı var.
E, bu da şuna aslında tekamül ediyor. Yani sizinle ciddi boyutta bir ilişki de düşünmüş. Yani bunu size yansıtmamış olsa da kafasında bunu düşünmüş, olur mu olmaz mı diye tartmış, emek vermek istemiş. Ee, ve hala daha aslında bunu sizin için düşünüyor. Dediğim gibi buradaki yani tek sıkıntı e, bu karşınızdaki kişinin e, bir kupa kralı olduğu kadar, yani duygusal tarafının olduğu kadar e, değnek kralı, yani otoriter, e, birazcık kibirli tarafının da ağır basmasından dolayı yaşanan, yani en büyük sıkıntı bu. Dediğim gibi evet, geçmişte eli kolu bağlı hissetmiş olabilir, da yani başka bir kadın araya girmiş olabilir, bir takım sıkıntılar olabilir ama aslında bunları bir şekilde çözümlemiş. E, sizinle ilgili de güzel bir e, gelecek düşünmüş. E, en son geldiği noktada sanki biraz şeyin de tribine girmiş. Yani benim bunu oldurmam için, yani onunla güzel bir gelecek oldurmam için ya da işte onunla barışmam için ya da onunla görüşmem için bir takım, çünkü sonuçta da değnek yedilisi kartını verdi. Ya bir takım sorunları halletmem lazım. Yani buradaki altı tane değneği ortadan kaldırmam lazım. Burada rekabetli bir durum da olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani sizin de e, kafanızı karıştıran iki kişi olabilir. Yani belki bunun farkındadır. Sizin geçmişinizde de biri olabilir. Yani burada e, ya işte bu olayları halledip ancak bu şekilde e, çözüm üretebilirim bu duruma ya da e, rakiplerimi elemem gereken bir durum var diye düşündüğü bir durum var. Ama yani burada hakkınızda ne düşünüyor diye baktığın zaman kesinlikle e, e, yıldız, yıldız yani star ışığınız olduğunu düşünüyor. Aynı şekilde e, çok akıllı, mantıklı bir insan olduğunuzu, yani büyücü kartını zaten ben çok severim. E, yani bir büyücü gibi her şeyi idare edebilecek de güçlü olduğunuzu düşünüyor. Yani burada kartlara baktığınız zaman e, kişi sizden de hatta yani kendisi de otoritesi yüksek bir insan olduğu için sizin de otoriter, yani kılıç ası otoriter tavrınızdan e, çekinmiş de olabilir. E, böyle bir gerçeklik de var. E, yani burç olarak baktığımızda Kova burcu çok net burada. Tabii kupa kralı, değnek kralı var. Yani su grubu ya da işte e, ateş grubu olabilir. Ya ben burada e, Kova burcu kişisinin siz olabileceğinizi düşünüyorum. Ama karşı tarafında dediğim gibi su grubu, e, yengeç, balık, akrep ya da e, ateş grubu aslan, koç, yay olabilir. Yani tabii bunlar haritasında da bulunabilir, yükselen vesaire gibi. E, yani bu destenin son kartı, yani şu melek tarotuna da bir bakalım. Toprak Kraliçesi'nde de.
Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş. Dediğim gibi yani değnek yedilisinin üstünde bunu açması, yani benzer e, noktalara değiniyor aslında. Bunu şu anlamda söylüyorum. Yani kişinin duyguları size var. Kişi sizin evet star olduğunuzu düşünüyor. Hatta dediğim gibi bir aile kurulabileceğini de düşünüyor sizinle ama burada parayla da ilgili olabilir durum. Dediğim gibi yani halletmesi gereken bir şeyler olduğunu düşünüyor çünkü, ya da rakip elemesi gereken rakipler olduğunu düşünüyor. Üstüne toprak kraliçesi açması gene para, e, parasal mevzular ve e, e, zaten demiş etrafındakilere zaman ayır. Zorlukları kibarca ve anlayışla uğraş. Buradaki değnek yedilisindeki kişi de zorluklarla uğraşan kişidir zaten. Yani sanki bir şeylerin zamanını bekliyor bu destedeki kişi. Yoksa size karşı duygu düşünce diye baktığım zaman ben kesinlikle bu insanın size duyguları var derim. Yani sizi çok beğeniyor derim hatta, yani büyülenmiş derim. Yani bu deste öyle bir, yani geçmişte daha sıkıntılıymış ama e, tabii yeni tanışanlar için de yaşanacak olan olay e, zamanlaması olabilir. E, gitgide iyiye gidecek olabilir şu an sıkıntılıysa. Eğer biraz daha böyle e, yani sekiz ay yedi aylık gibi bir tanışıklık varsa dediğim gibi geçmişte daha sıkıntılıymış ilk başlarında. Ama sonra sonra bu kişi zaten sizin e, bir yıldız olduğunuzu fark etmiş çok net bir şekilde derim. Ve dediğim gibi halletmesi gereken bir şeyler var gibi gösteriyor. E, umarım hayırlısı olur. İlk destemiz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı, e, sizin için faydalı konuşmaları almışsınızdır. İlk desteği kaldıralım şöyle. Ve ikinci desteğe bakalım. Evet, ikinci balıklı bilekliği seçen arkadaşlarıma. Bakalım hakkınızdaki kişi, hakkınızdaki kişi, aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyormuş? Hmm. Çok ilginç. Yani şöyle, e, burası da enteresan. Daha ilginç burası. İkinci desteği seçen arkadaşlarım.
Ee, sizin de e, eğer daha önceden bir tanışıklığınız varsa araya kesinlikle yani e, üçüncü durumlu bir olay olmuş. Yani üçüncü durumlu ne? Yani ya üçüncü bir kişi girmiş ya üçüncü bir durum, yani bu tabii ki iş, güç, aile de olabilir. Yani ilişkiye üçüncü bir şeyin dahil olması, arkadaş da olabilir. Ee, ve sıkıntılı bir takım şeyler yaşanmış bu desteği seçen arkadaşlarımda. Geçmiş, eğer daha önce tanışıyorsanız. Yeni tanışıyorsanız böyle bir durumun içinde şu an olabilirsiniz. Bunu böyle alabilirsiniz. Ee, ama bu olay e, sonuçlanmış. Yani bu üçüncü durum, üçüncü kişi, üçüncü şahıs kimse o, o mevzu kapanmış. Yani üzmüş, belki sizin aranızı dağıtmış, kötü bir takım olaylara sebep olmuş ama e, o mevzu mahkeme kartıyla e, yargılanmış, yani öyle söyleyeyim. E, ve baktığınızda aslında bu kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor diye bakarsak e, kader çarkı kartı birazcık e, ikiz ruh bağlantılarını verir. Yani ikiz ruh, şöyle ikiz ruh demek de hani biraz şey ama e, kadersel bir karşılaşma olduğunu verir bazen. Yani burada bu kişi sizinle karşılaşmasının, tanışmasının kadersel olduğunu düşünüyor olabilir. Yani bu kişi benim kaderimde var ya da bu kişiyle tanışmam gerekiyordu ve olduk gibi düşünüyor olabilir. Ama yani burada şöyle de bir durum var. Ee, sizinle tanıştığından mutlu olduğu kadar memnuniyetsiz de. Yani sanki dediğim gibi burada bir üçüncü durumda olduğu için sanki çok zamansız oldu gibi düşünmüş. Eğer mevzu böyle bir şeyse, yani üçüncü kişi içinde olabilir, üçüncü bir olay içinde olabilir. Yani tamam, bu bir insan kaderimdeydi, ben böyle bir insan bekliyordum, zaten istiyordum ama çok zamansız oldu gibi bir e, durum hissetmiş sanki sizde. Yani baktığınız zaman bu insanın e, size karşı çocukça bir aslında, yani his, duygu, durum soruyorsak burada, e, yani çocukluk aşkları gibi hani saf, masum e, baktığı bir olay var ama yani e, yüküm çok ağır der değnek onlusu. Yani dediğim gibi sanki öyle bir zamanda karşısına çıkmışsınız ki bu kişinin, yani olmayacak zamanda neler oluyor dedirtmiş gibi duruyorsunuz. E, o yüzden o da çok ne yapacağını anlayamamış açıkçası. Ama hani son kartımız değnek dörtlüsü ve değnek dörtlüsü kutlamalar, evlilikler, e, nişanlanmalar, e, yani illa bu böyle olmasa da uzun ciddi ilişkiler. Yani çok güzel bir karttır değnek dörtlüsü. Aynı çatı altında buluşmak. Yani e, Öyle ya da böyle, dediğim gibi zamansız da olsa, şu da olsa, bu da olsa bu insanın kafasını bu kadar karıştırdığınıza ve hayatını allak bullak ettiğinize göre yani e, şöyle demek gerekirse e, yani size duygusu var ki bu kadar etkileniyor derim. Yani burada duygu kartı bir kupa altılısı ve hani belki kader çarkı, evet, yani baktığınızda çok duygu kartları yok ya da değnek dörtlüsü ama e, burada o kişinin hayatına etkisini açtığı için bu kadar etkilenmesinin sebebi aslında e, duyguları diye düşünüyorum. Çünkü kupa altılısı da dediğim gibi e, çocukça sevmek, e, istekler, dilekler geçmişle bağlantılıdır. Geçmişten tanışıyor olabilirsiniz. altı ay kadar eski bir mevzu, belki altı sene. E, yani yeni tanışanlar için de söylediğim gibi böyle bir süreç yaşanacaktır. E, yani kötü değil. Dediğim gibi yani bir takım sıkıntılar var ama değnek dörtlüsü, yani bu insan sizi evleneceğim, evlenebileceğim kişi olarak da düşünüyor olabilir. Ee, sadece sanki onun da biraz zamana ihtiyacı var gibi. Çünkü dediğim gibi bir takım olayları zaten e, bitirmiş, yeni bitirmiş yani. Yeni dediğim en en geç e, bir sene, en erken üç ay gibi bir süreden bahsediyoruz. E, ya da hani bir ihtimal eğer siz de eski tanışıyorsanız üç yıl olabilir eski tanışanlar için. Yani burçlara bakacak olursak e, burçlarda bakıyorum net bir burç. Para şövalyesi var burada. Toprak grubu olabilir. E, Oğlak, Başak ve Boğa. Onun dışında net böyle hani asalar yoğunlukta, hani ne derler onun ismine, e, ateş etkisi de olabilir diyorum ama net kartlarda burç veren kart yok açıkçası baktığımda. E, o yüzden hani toprak, asa ve kılıçlar yoğun. E, burada çok öyle burç vermek doğru değil ama dediğim gibi asalar aslan, kılıçlar yoğun, kılıçlar hava grubu. Asalar aslan diyorum. Asalar ateş grubu, koç, aslan, yay, kılıçlar hava grubu, ikizler, terazi, e, kova ve bir para şövalyesi var. E, o da oğlak, başak ve boğayı temsil ediyor. Hani haritalar bunları ağırlıklı olabilir. Net burç vermedi, burç kartı vermedi. Bakalım bir de melek tarotuna bakalım. Ateş ikilisi dedi. Kendine geldiğin yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Ateş ikilisi. Yani burada ateş ikilisi e, şunu söyler aslında değnek dörtlüsü değnek ikilisinde. Yani İlerlemeye devam etmen gereken bir durum var e, bu ilişki içerisinde. Ama ateş ikilisinde ilerlemeye devam etmek her zaman kolay değildir. E, çünkü e, yaptıkların ve yapmak istediklerin vardır ama yaptıklarını o an için bırakamazsın. Yani burada böyle bir durum söz konusu olabilir. Sizin için de geçerli, karşı taraf için de geçerli. Emek verdiği bir takım konular vardır. Ee, ve onları bırakıp size gelmek çok zordur. Ee, yani bu dediğim gibi illa başka biri olmak zorunda değil. İş e, ya da aile faktörleri de olabilir. Ee, ama ilerlemeye devam etmesi gerekir. Yani burada aslında ateş ikilisi şunu da söyler. Er ya da geç ilerleyeceksin der. Yani o yüzden bu da aslında o bir de değnek dörtlüsüyle yani alt alta koyduğunda olumsuz değil. Yani ben bunu biraz daha böyle ateş ikilisinden ateş dörtlüsüne geçiş gibi algılıyorum. Yani değnek ikilisinden değnek dörtlüsüne geçiş gibi algılıyorum. Zaten burada değnek üçlüsü var. Yani bu şey gibi oldu. Değnek ikilisi, değnek üçlüsü, ateşler değnektir. Değnek ikilisi, değnek üçlüsü, değnek dörtlüsü. Yani sanki bu üç aşamada ilerleyecek bir ilişki gibi. Değnek ikilisinden değnek üçlüsüne, değnek üçlüsünden de değnek dörtlüsüne geçeceğinizi inanıyorum. Ama şu an olduğunuz konum değnek ikilisi olabilir yani onu da söyleyeyim. Ee, biraz emek, biraz zaman ve sabır gerektiren bir ilişki ee, ya da ilişki olacak diye düşünüyorum o ilerleyen zamanda olursa. Ama ben e, bu kişinin de dediğim gibi size karşı hisleri olduğunu düşünüyorum. Toparlayacak olursak evlilik, evleneceğiniz insan gibi de düşünüyor olabilir. Kesinlikle kaderiniz olduğunu, yani en azından karşılaşmanızın bir kader olduğunu e, düşünüyor olabilir. E, sizde çocuklarda bulunan sevgi, aşk ve saflığı görüyor. E, ve yani bu, bu kadar anlattığım şeyler zaten kötü olamaz baktığınız zaman. İkinci deste için de söyleyeceklerim e, bu kadardı. Umarım e, hayırlısı olur hakkınızda. E, açılımı beğendiğinizi umarak e, size veda edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. E, İnşallah bir daha görüşürüz. Hoşça kalın.